Tak kare başa canlarım, video canlarım, bugün muhteşem videoyla karşınızdayım. Biliyorum başlıklar şu ara fazla dikkat çekiyor. Bugünkü Kick yayına gelip bunu çok fazla söyleyenler de oldu. Yorumda da çok fazla söyleyen oldu. Mutluyum bu durumdan. Bugün saçlarımı bir yana tak diye üçe vurmuyorum. Sakin ama vuracağım. Tarihi de size söylüyorum. Belli şeyler gerçekleşince saçlarımı 3'e vuruyorum arkadaşlar. Çok zor, epik şeyler değil bunlar bu arada. Öncelikle bugün Kick yayınımıza gelip bize destek veren herkese çok teşekkür ederiz. Bu devamlılıkla ilerlersek çok rahat bir şekilde Kick partnerliğini alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Yayıncılığa başlayan Canoski başarmış olacak. Beklediğimin üzerinde bir başlangıçtı bu arada bugün için. Ama yine de hayatın bana gösterdiği cilveleri vesairesini size anlatmaktan çekinmeyeceğim arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi ben 5-6 gündür YouTube'a video atıyorum. Sürekli, her gün. Ruhumuzu veriyoruz, bir şeyler yapıyoruz vesairesi. YouTube'a video atıyoruz bir şekilde. Anlatıyoruz. İşte buna bir şekilde nasıl diyeyim? Elimizden gelen en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Günlük videoysa günlük 2 tane daha artık istesek. Ama günlük bir tane ise bir tane de atıyoruz her türlü. Bugün hani o emek verdik ya ilk yayınımız için. İnsanlara anlattık. Sürekli YouTube video atacağımızı söyledik. Saat 3'te dedik. Cuma günü böyle şöyle bilmem nesi. Saat 3'te yayını açmak için Gültekin'le Discord'da buluştuk. Her şey yolundaydı. Saat tam 2.30, 2.40 sularıydı. Ne yapsak ne etsek ben böyle heyecanlıyım. Sanki ilk defa yayın açacak gibi heyecanlıyım. Dedim ki ya yayını bir 10 dakika önceden başlatayım dedim. Normalde yayınımızı 3'te. Ben yayını 2.50'de başlatayım. İşte önden bir mesela yani söyleyelim birlikte. Bizim epik şarkımız. Muhabbet sohbet yayına girelim dedim. O da 10 numara dedi. Abi yayını başlat tuşuna bir bastım. Çok rastgele bir uyarı verdi. Ya şimdi anlatsam video sıkıcı olacak. O yüzden oraya girmeyeyim. Ama özeti siz şöyle anlayın. İki insan var. Ayarları aynı. Her şeyi aynı. Hiçbir sıkıntı yok. Birisi yayın açabiliyor, birisi açamıyor. Çok saçma bir olay yaşandı. OBS'e ayarlar denedik, bilmem ne yaptık, sildik, tekrar yükledik, bilgisayarı kapattık, açtık, format modemi resetledik, bilmem ne. Kendi yayın anahtarımı yani Kick şifremi gibi düşünün. Başkasına verdim, o yayın açmayı o açabildi. Yani ben Gültekin'e direkt yayını verdim, sen aç dedim, bir deneyelim dedim. Açabildi. Ama ben açamıyorum. Güzel predict yaptık bu arada. Saçma sapan bir sorun. Sonra dedim ki ya ben Kick'te yayın açamıyorum ama Twitch'te yayın açabilir miyim diye deneyeyim dedim. Twitch için girdim yayına. Girebildim. İşin özeti çok saçma sapan bir sorunla karşılaştım arkadaşlar. Yayınımızı saat 3'te açamadım. Mental ona göre oldu. Keyfim kaçtı. Kaç gündür bu anı bekliyorum.
Bir başarısızlık hissi, işte bir yine mi ulan yine mi bana denk geldi hissi. Siz, herkes bilir, illaki yaşamıştır. Yine mi ya? Ulan bir yerde de bir yüzümüz gülsün hissi. Yaşandı. Harbi pes edecektim. Ciddi pes edecektim. Bugün açmayalım yayını, başka zaman için selamlaşalım, haberleşelim diyecektim insanlara. Çünkü ben saat 3'te yayın dedim ya. İnsanlar saat 2.30'da 2'de chat'e yazı yazıyordu. Cano geldik neredesin? Cano geldik neredesin? Saat 3 oldu, millet yazıyor yazıyor yazıyor. Yayını başlat diyorum, açamıyorum yayını. O kadar moralim bozuldu ki. Ne yapayım ne diyeyim. Tam bir saat boyunca uğraştık arkadaşlar. Gültekin dediğinde ben dedim olmadı olmadı olmadı. Sonra çok saçma bir şekilde bir şey denedim ve oldu. Yani kulağı şöyle tutmak yerine diğer elimle tuttum gibi düşünün siz bunu. Ve oldu. Yayınımızı açtık. Onu da kestik Yasuo Gaming'i. Yayını açtıktan sonra yeniden doğdum. Hani o yaşadığım kötü şeylerin hepsini sanki bir anda unuttum. Ona da koşulladım kendimi fazlasıyla. Jarvan buradaydı. Buraya gitmiş, tamam. Muhteşem bir yayın geçti. Toplamda 6 saat sürdü. Gültekin'de 2 tane master hesap kastık. Şu anda elimizde canlar 2 tane hazır master hesap var. Direkt Westmaster. Yeni sezon için Challenger'a kasmaya hazır. Gültekin'de aktif şu an bir tane var. Devam edeceğiz. Toplamda 6 hesap yapacağız. 6 hesapla West Challenger'a kasacağız. Sebebi ne? Minik bir özet geçeyim sizlere. Mesela Gültekin'le 2 tane hesapla duo atıyoruz. Birisinde adı A, birisinde adı B. A ve B hesabı duo atıyor. 10 bin aldık, 20 bin aldık, her şey çok yolunda bilmem ne sağ sol. Sezon başı ilk Master'lardan biri olmaya çalışacağız. İlk Grandmaster'lardan biri olmaya çalışacağız. Böyle challenge'larımız da olacak bu arada. Yayında Sabaton'da olacağız arkadaşlar. Yani Kick'te Sabaton yayını yapacağım 24-25 Eylül civarında. Sezonun başladığı gün. Direkt kaç gün sürecek bilmiyorum. Belki 10 gün, belki 5 gün, belki 20 gün, belki 30 bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sabaton'da olacağız. Bu arada o güne kadar da her gün yayında olacağız. Yarın, yani bu videoyu izliyorsanız şu anda ben yayındayım arkadaşlar. Bu arada saat 12'de yayın açacağım. Hepinizi bekliyorum. Çok teşekkürler şimdiden hepinize. Durumun özeti bu. Ama bizim durumda ekstra olarak yayının açılmaması dedi ki, ama şey dedirtti. Şuna bir Q atmam lazım. Flash aldık. Yani çok fazla zorlukla karşılaşacaksın Canoski. Farkında ol. Ve bu benim kaybettiğim bir özellikti. Belki öncesinde çok daha fazla zorlukla karşılaştım. Keşke ulti at deseydin Gültekin bu arada ya.
Attıracağım şimdi, attıracağım.
Botta da kill var. Atıyorum.
At at. Level aldı ama.
Bot için attım ultiyi bu arada. Adamın
Benim de skillim yok ya.
Adamın bariyeri varmış. En azından Gültekin kill aldı diyelim. Yani aynı bu şekilde enteresan şeyler yaşandı gibi düşünebilirsiniz siz. Ultiye kaç kişi düşecekken <laughs> kimse düşmedi. Yaşandı bitti. Günün sonunda çok güzel bir yayın geçirdik. Toplam 6 saatti. Beklediğimin üzerinde bir destek vardı bana. Duygulandım. Sanki böyle ölmüşüm de cenazeme insanlar geliyor. İyi ki vardın Can. Çok iyiydin. Yani o duygusallığı çok fazla hissettim. Hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Çok iyi bir histi. Bu mentalite devamını azmettirdi beni. Tabii ki yapacağım daha fazlasını. Ama bir yapacaksam iki yapmam gerektiğini bana hissettirdiniz. İki yapmam gerekiyor abi. Daha fazlasını yapmam gerekiyor. Tüm bunların akabinde de sizlere şu sözü vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi 24-25 Eylül civarında Sabaton'a başlayacağım. Bugün de yengenizle birlikte, yani yengenizin de biraz yönlendirmesiyle oldu bu olay. Sabaton'da iki koşul gerçekleşirse, ki zor şeyler değil bunlar. Birincisi VS Challenger olmam. Ki çabalayıp da olmadığımız bir dönem yok sezon başında. Yani sezon başının heyecanı, yoruculuğu farklı. Ama bizim deneyip de yapamadığımız olmadı. O yüzden kendime biraz fazla güveniyorum. Ekstra olarak da Sabaton'da Kick partnerliğini almamız halinde saçlarımı kestiriyorum arkadaşlar. 6 yıllık saçlarım var. Şu an bir açıp size göstermek isterdim aslında. Videonun sonunda sözüm olsun. Bu maç bitsin. Saçlarımı açıp size göstereyim. Ama Instagram'dan takip edenler biliyor saçlarımın uzunluğunu. Yani şu an toplamış halimde arkaya saldığım saçın uzunluğunu siz de gördünüz dümenden. Gibi gibi. Böyle bir helal oğlum Gültekin. Böyle bir söz verdim. İkisi de çok olağan sözler. Bugün Kick'teki ilk yayındaki ortalamamız arkadaşlar 120 izleyiciyi gördük, 80'i gördük, 90'ı, 100'ü. Ortalaması tam olarak 80'di. İlk yayın olmasına rağmen sadece YouTube'a video atmama rağmen, yani bu kadar az şey olarak düşünün sadece ilk yayın. 2000 takipçiye bugün ulaştık. YouTube'a ilk videoyu attığımda sadece 1500 takipçiydik Kick'te. 2000 olduk. Sadece 4-5 günde muhteşem bir olay. Olağanüstü bir olay. Korkunç iyi. Gördüğüm potansiyel benim için korkunç iyi. Başaracağımıza fazlasıyla inanıyorum. Kai'Sa'yı efekt ettik. Buradan ona bir Q. Kai'Sa base'e dönebilir. Jarvan da döneceği bir yer var ama videodayız diye söylemek istemiyorum Jarvan'ın döneceği yeri.
Nice. Bizim çocuklar kulede vursun. Bu arada bugün yayında birisi dedi ki ya Can bir habaset denesene dedi. Kırmamak için denedim. Abi habaset bu iteme karşı çok da kötü bir item değil. Şu an için deneme aşamasındayım. Bu maçta ikinci kere alıyorum. Yani bugün ikinci kere alıyorum. Gayet keyifli. Ama sürekli spamlayacağım zamanlardaki bir item olduğunu düşünmüyorum aynı zamanda. Çünkü benim oynadığım Karthus da biraz daha Q odaklı bir Karthus. Ulti odaklı değil. İlk item Liandry öneren oldu. Yani bir sonraki videoda ilk item Liandry deneyeceğim muhtemelen. Bakalım. Yani deneye deneye bize en doğru itemi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Devam edelim. Şartları karşılayacağız. Saçları 3'e vuracağız. Başaracağız ya da başaracağız. Bunların devamı. Gültekin LoL'le kafamdaki şey sadece nasıl diyeyim size ya da nasıl daha doğru aktarabilirim? Ya işte mesela West Challenger olmak. Evet çok muhteşem bir şey. Epik bir şey. Bir LoL oyuncusunun ulaşabileceği maksimum yer gibi bir şey eğer Kore'de oynamıyorsa. Ama buna zaten ulaştık. Bu enteresan değil. Emek ver, çabala, mentali doğru tut. Başaracaksın yeteneğin de varsa. Benim dileğim bunun devamında yaratacağım ortamın güzel olması. Şimdi bizim kanalın kırılma noktalarını... Ay Gragas kardeşim bir... Beni yesene adamsın. Afiyet olsun tam genç. <laughs> Beni yesene dediğim anda adam beni yedi bu arada. Bizim kanalın kırılma noktaları işte 2021'e giderseniz görürsünüz. İşte Vestige EUS'e Challenger oldum. Bir tane videom var. Abi herkes çok sevdi. O dönemde bir yayıncının işte EUS Challenger olması iyiydi. Helalsin. Yayıncısın, Challenger oldun. EUS Challenger oldun. Aferin, iyi bok yedin. İkinci kere olduğumda aynı enerji yaşanmadı. Abi sen zaten geçen sene oldun. Bir de oldu ne? Abi Challenger oldum, ne yapayım? Yani daha ne yapabilirim? Hikayesine bürünmeye başladı. O yüzden kaygım şu oluyor. Yani EUS Challenger oldum. Başıma double lift geldi, şu geldi, bu geldi diye video da attım zamanında. Bir zaman sonra insanlar bundan keyif almıyor hale geliyor. Yani iyi yaptın kardeşim olayına vuruyor. Yine bakarsanız Geçen analiz ettik bunu Gültekin'le. Abi bizim böyle nasıl diyeyim? Şunu yaptım, ifşa ettim, takla attırdım, ortaya koydum gibi videolarımız var. Eskilerden kalma %3 videolarımız. Çok sevilmiş. Bunlarda bir clickbait ya da bir şey yok. Ama insanlar LoL'ün biraz da artık tamam kardeşim iyi oynuyorsun, iyi iş yapıyorsun. İyi oynayan insanı izlemeyi seviyoruz. Muhabbeti olan insanı izlemeyi seviyoruz ama bunlarda da eksiklik var. Genel League of Legends tüketicilerinde. Bunları tekrardan piyasaya sürmeyi düşünüyorum. Biraz enteresan gelebilir. İlk gördüğünüzde canoski bozmuş, bu ne diyebilirsiniz. Ama bu yorumlar deneyeceğim şeyin önüne geçmeyecek arkadaşlar. Bunu minik bir spoiler olarak vereyim. Videoyu şu ana kadar izleyen tayfa varsa zaten kemik kadro olmuş oluyor. Bu adamlar benim yaptığım yanlışı şey olarak değerlendiren tayfa. Canoski yanlış yapmış, yapar. Canoski yanlış yapmış, niye böyle yapmış bilmem ne diye saldıran tayfa değil yani, o anlamda söylüyorum.
Ulti nasıl?
Ultim basayım.
Hı.
Kill gelmezse. Adam. Helal oğlum Gültekin. Niye şüphe ettin demen lazımdı bu arada burada Gültekin normalde.
Sabahtan beri aynı şeyleri söylüyorum bana.
<laughs> Kim?
Sen 10 saattir solo atıyorsun.
Bu Gragas niye bana ignite atıyor peki Gültekin lol?
Ne bileyim abi ya.
Ben de anlamadım ki. Şimdi şu build'i deniyorum bakalım.
Yağız Baba oyun.
Yağız Baba oyunda. 31G diye tagı var aynı zamanda. <laughs>
Yok.
Helal olsun abi. Bir de arkadaşlar size bir durumunu bahsetmek istiyorum. Normalde bir videonun konusu yapmak istiyordum. Ama bu videoda bahsetsem çok daha iyi olacak. Son zamanlardaki videolardaki başlıklar clickbait değil, direkt doğruyu gösteriyor. Bunun yanında bunun doğurduğu bir olay var. Ben mesela diyorum ki öğretmenliği bıraktım. Doğru, bıraktım. Adam da yorum atıyor altına ama videoyu izlemeden yorum atıyor sanki. Yani videoyu izlese yorumu değişecek çünkü. Yani dinlese, anlasa, beyninde bir süzgeçe geçirse yaptığı yorumu yapmaması lazım. Ben diyorum ki Türkçe öğretmenliği bıraktım arkadaşlar. Yayıncılıkta kendi ruhumu bulduğumu düşünüyorum. Hikayem bu. Bunu diyorum. Adam diyor ki ya Can salaklık yapmışsın, niye bıraktın? Mal mısın? Öğretmenlik mis gibi. Abi buradaki tartışma noktası bu değil ki. Yani böyle bir mevzu yok ortada. Ben diplomamı böyle tak diye yırtıp öğretmenliği bırakmadım ki. Bir yıl geçer, 2 yıl geçer. Arkadaşlar yayıncılıkta başaramadım. Olmadı. Hayal ettiğim şeyi yaşayamıyorum. Başaramıyorum. Yeteneksizim belki.
Bırakıyorum yayıncılığı deyip geri dönebilirim öğretmenliğe. Yani diplomam hala duruyor. Eğitim Fakültesi Türkçe öğretmen diploması. Öyle bir yanlış anlaşılma mı var yoksa o insanlar mı bunu bilmiyor? Onu kaçırıyorum biraz. Yani yarın gideyim şu anda eğer bir okulda açık varsa gireyim yine Türkçe öğretmeni olarak. Yani böyle bir opsiyon var. Ben bunu istemiyorum ki. Hayallerimden bahsediyorum. Neyi başarmak istediğimden bahsediyorum. Evlendim, şunu yaptım, bunu yaptım. İnsanlar kaçırıyor. Ya da videonun tamamını izlemiyor. NT diyelim. Ya herkesin seni anlaması mümkün değil. Herkes seni anlasaydı insanlar Atatürk'ü sövmezdi. Allah'a düşman olmaz. Yani çok enteresan şeyler var dünyada. Millet neler yapıyor? Ve ben herkesten koşulsuz sevgi, saygı bekliyorum derken Yasuo. Ah Yasuo güzel kardeşim. Ah güzel kardeşim Yasuo. Ekranında senin bozgun yazacak. O bozgun yazısına bakarken ki suratını çok merak ediyorum ya güzel kardeşim. Adam doğru olanı yaptı. Ama sinirlendirdi beni çünkü gecenin saat 3'ü bu videoyu yarın yetiştirmeye çalışıyorum. Adam durduk yere bir yasal kardeşim işte ya. Ne yapıyorsun? Oyunu mu kazanacaksın? İyi yaptın. Herald'a giriyor, takla atıyor. Neyse. Bu arada yorumlara kötü tarafıydı arkadaşlar. Sadece onları gördüğümü sanmayın. Ya da kafaya taktığımı sanmayın. Aynı zamanda şu yorumlar beni çok cesaretlendirdi. Aradığım şey oydu. Şu değildi, tekrar söylüyorum. Ya Cano sen yaparsın ya. Biz sana güveniyoruz ya yorumu değildi benim aradığım. Şunu yazmış ya insanlar, çok değerli. Yaptığın şey toplumda kabul görmeyecek bir şey. Seni tebrik ediyorum. Hayallerin peşinden gitmişsin. Umarım başarırsın. Bu çok basit. Ya çok basit. Zaten yaptığım şeyin çok akıllıca dünyanın en mantıklı karar olması gerek yok ki. Mantıklı olsa herkes güvenir zaten. Herkes olağanüstü oha der, Can ne kadar zekisin what the fuck der yani. Öyle bir şey değil ki yaptığım şey. Ya bir soru ver. İnsanlara bir sor çevrendeki. Abi sen nereden geldin? Niye geldin? Niye öldün? 3 tane soru. Hikaye bu. Öyle bir şey kaygılamıyorum ki ben. Yapayım, deneyeyim. En azından denemiş olayım. Yeterli. Yayıncılığa 2019 yılında başladım arkadaşlar. 2019 Aralık ayında YouTube'a ilk videomu attım. Doğum günümde ilk videomu attım. Daha da güzel yanı 20 Aralık'ta videomu attım.
Çok güzel bir histi benim için. Sonrasında pandemi geldi. Normalde üniversite 2. sınıf öğrencisiydim. Alanya'ya dönmek zorunda kaldım. Alanya'ya dönmek zorunda kaldım. Tüm yayıncılık hayallerim mahvolmuşken Alanya'daki baba evime internet bağlattım. Bir baktım ki upload'um çok iyi. Orada yayıncılığa başladım. Kapanan kapı başka bir kapıyı açtı. Sonrasında hayat hep zordu zaten. Yani hiçbir zaman ben sanki ya ben oturdum da evdeydim ya, babamın evindeyim ben oğlum, muhteşem hayat ya, ev kirası ödemiyorum gibi bir mevzum olmadı ki. Hep bir şeyler yaptım zaten. Durmadım ki. Durmadım. Keşke dursaydım da bir şeyler olsaydı. Ama durmadım. 19, 20, 21 Alanya'daydım. 21'in yarısında üniversiteyi bitirmek için Aydın'a geri gittim. Pandemi bitti çünkü. Üniversite son sınıftayken okullarda staja giderken üniversiteyi bitirmek için bir yandan yayın açtım. Üniversitem bitti. Aydın'da mı kalsam, ne yapsam, sevdiğim kadının yanına mı taşınsam diye düşünmeye başladım. Antalya'ya taşındım. Antalya'da kendime ev tuttum. Abi yani durmadım. Tek işim bir şey olmadı benim. Bir şey olsaydı bambaşka olurdu. Hayatımı kurdum. Verdiğim kararlar benim hayatımı etkiledi. Çok da iyi oldu. Muhteşem ötesi oldu. Bunları görmek lazım. Bunları yaşamak lazım. Yani ben bir karar veriyorum. Evet. Eyvallah. Senin gördüğün şeyle benim verdiğim karar aynı şey değil. Altyapısı var. Ve çoğu yaşattığı şeyi ben yaşıyorum. Başarısız olsam da ben yaşayacağım. Başarısız olmayı göze alamayacak bir insan da değilim. Düşmeden kalkamazsın. İyi bir sıçrayış gerçekleştirmek için birkaç adım geriye gitmen gerekiyor. Biraz böyle geriye gideceksin, iyi zıplayacaksın. Mental bu. Ama neredeki kendinde belli cesareti bulamayan insanlar ya da aynı şeyleri yaşamamış. Hani Fatih Terim'in sözü var ya Gültekin, sen bilirsin.
Aynı yollardan geçmedik.
Aynı yollardan geçmedik. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Yani o mevzu. Abi nereden bileceksin? Bir dur ya. Benim yolum bu. İşin kötüsü normalde en anlamadığım olaylardan birisi. Ya ben bir insanı sevmiyorum mesela. Abi izlemeyi ver ya. Bak izlememe. İzleme abi. Şu da olur. İnsanı seviyorsun. Yaptığı şeyler yanlış. Kardeşim yapma. Ben seni seviyorum. Ama ne bileyim küfür etme videoda de mesela. Abi öyle bir mevzu da değil. Adam senin hayatını sorguluyor. İlk başta yayıncılığa başladığında 2020-2020'de çok fazla vardı. Saçın uzun top. İnan yakında da yaşarız ekstrasını yani yayınlarda. Artık belli bir seviyemiz olduğu için kitle olarak yaşanmıyor şu anki yayınlarda ama ilk başladığımda vardı. Saçın uzun, top musun? Yok şöyle misin? Niye böyle? Böyle öğretmen mi olur? Abi yaşanıyor. Yani bunları yaşadıktan sonra buraya geldik. Ya bu bile bir mevzu. Ben artık konuşmuyorum bile bazı şeyleri. Çünkü yaşandı, bitti, unuttu, geçti. Artık beni etkilemeyen şeyler ama bazı şeyleri tekrar tekrar insanlara atmaya çalışmak Boş ve algı yaratılmış oluyor. Sanki öyleymiş gibi. Onu da anlamıyorum. Ben size içimi döktüğümü düşünüyorum. Bu demek değildir ki benim bir yere odaklanmam konusunda işte sadece kötüleri görürsün bilmem ne gibisinden. Ben sadece mevcudu en iyi seviyeye taşımaya çalışıyorum. Yani yaratmaya çalıştığım şey bu. Abi bizim tayfa bu olsun ya. Yani bizim tayfa görsün, yaşasın, ona göre olsun. Hani salak adam olmasın istiyorum. Hani salak adam olsun 50k ezeneyim değil de. Hayır abi, çok güzel bir kemikli kadrom olsun. 50k değil 10k ezeneyim yeter abi. Yani onun keyfi ona göre olur, sohbeti ona göre olur. İnsanlar rahatsız olmaz. Yani böyle bir kaygım var. Bunu yaratmak lazım. Kim yapar? Ben yaparım. Çünkü genelde izleyici yayıncıya benziyor ya da yayıncı izleyiciye benziyor. Yani onların buluşma noktası bu. Bir ortak nokta var. Yani onları çeken bir şey var. Hani üzüm bağ ikilisi gibi düşünün. Üzüm üzüme baka baka yani. Hikaye bu. Olacak o. Ya da tam tersi algoritma mevzusunda da üzüm üzüme bakmasına gerek yok. Sen üzümsün, sen de böyle üzümsün. İki üzümün burada olması gerekiyor deyip de insanlar bizi bir araya getiriyor zaten. Gültekin, iyi konuştuğumu düşünüyor musun bu konuda?
Evet.
Sence insanlar anlayacak mı?
Anlamalı.
Anlamalı.
Öldü.
Gültekin öldü. Oyun da bitti. Canlar, sizleri seviyorum. Yarın, yani şu an bu videoyu izliyorsanız saat 12'de yayında görüşmek üzere. Adam penta attı. What the... Açıklama kısmında da <laughs> kick linkimiz bulunuyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Tak kaydı kapattık canlarım.